Ama bu AK74 bu abi yakında çöp, uzakta çok güzel çalıyor biliyor musun? Bir şeyleri yanlış yapmışım ben bu silahta. Beyler bayanlar selamlar. Bir başka Call of Duty oynanış videosunda hoş geldiniz. Eğer ilk defa geliyorsanız ya da şu ana kadar abone olmadıysanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Bu videoda kullandığım silah eklentilerini ise şu an ekrana yansıtıyorum. Eğer daha sonrasında da kullanmak istiyorsanız yine aşağıda paylaşacağım. Diğer linkten de ulaşabilirsiniz. Neyse haydi geçelim videomuza. Var mı gelen? Var ve helikopteri kaptı mı? Kapamadı.
I'll fly the bird. Have me sighted.
Geldim abi ona.
Aldım ben direkt killimi.
Tamam.
Ben bakıyorum ama kimseyi göremedim.
I'm a pilot.
Aşağıya gideceğim.
Aldım.
M13, M13.
Geldi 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 geldi.
They have me sighted.
UAV.
Bir tane yayı açtım.
Siz hayırdır lan?
Değil mi?
Armor sıkıntım
O Army abi.
O aracı alacak.
Adam burada.
I'm in their sight.
Oha abi.
Koruma ateşi atıyorum.
Ciddi mi?
Kaldır abi, kaldır, kaldır.
I got you. I got you.
Canı yok onun
Stun
Stun atıyorum oraya.
bizim.
grenade out.
Öldü abi.
ölmedi.
Çatıda beni bitiriyor.
They have me sighted. Get medical soon. Don't worry, you'll make it.
Kanka down ettim. Sen de mi down oldun?
Hı hı. Benim zaten zırhım.
Saldı kendini.
Teşekkür ederim.
Bizi UAV'liyorum.
Zırhı yedim, zırhı yedim.
Çatıya atladı.
Oo. Bana sıkıyorlar. Markladım. Bana atladı.
Throwing frag grenade.
Sen hayırdır ya? Kanka bir saniye. Ozan abi çağını kaldırıyorum.
Tamam.
Bana geldi.
Bir down'um var yukarıda.
I'm in bad shape.
Ölmedi Semte işte.
Bastım. Ha çatı.
Mover.
Birisini aldım.
Drop them.
Biri daha down.
Çıktı.
Çık kanka.
Eyes on shooter.
Başka takım geldi.
Wipe oldu. Başka takım geldi.
Başka takım mı? Başka takım.
İşaretledim. Bir down'um var orada. Bir kırığım var.
Down'unu aldım. Zırhını kırdım. İyiyim. Selfie'mi hazırladım.
Onun canı yok.
You'll make it. Just hang on. I'm hit.
Biri daha olması lazım galiba.
Evet.
Var.
I'm good.
Face
Bekliyorum aşağıda abi.
Aa, adamı gördüm. Abi ya bir şey söyleyeyim. Beni tutabilir misiniz? Ölüyorum.
Abi bu ne?
You'll make it. Just hang on.
Kanka tutamıyorum seni.
Bir şey söyleyeyim abi. Ben sikerim böyle oyunu ya.
Geldi.
Zırhtayım.
Rushladılar abi.
Oyununu oyna.
O zaman tamam.
Selfie'mi harcayacağım.
Shit! I'm taking fire!
Burada. Bir aldın onu.
Enemy maneuvering.
Çatıda sıkıyor bir yandan.
Kör oldum.
Enemy maneuvering.
İşaretliyorum diğerini.
Tactical grenade marked.
Körüm abi.
Bu köşeye de. Bu köşeye gel. Burada safe. Değil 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 değil. Çatı.
Fire! Receiving hostile fire.
Şu çatıdan sıkıyor abi.
You're good.
Burada adam var.
Eren adam burada.
Tango front.
Koru beni, koru beni Çağan.
Koruyamıyorum. Silahım yok.
Okey. Ozan abi üstümüzde.
Bir tane. Ha, gördüm. Markladım.
Tamam. Ben de geldim.
Geçiyorum karşıya. Biz de oynayalım oraya.
Tamam.
Hem shop'umuzu yapalım abi.
Abi ben silahlarımı bir alayım. Adam var burada.
Geldim Çağan. Abi ben Çağan'ın yanına geldim.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok.
Aldın mı silahlarını? Bak şuradan çıkıyor Çağan. Gel artık sıkamaz. Gel gel.
O başka. O başka. Bunun çatısı. Bak.
Okey.
Döndüm size doğru tekrardan.
They have me. Grenade. I need patching up.
Köşemde hemen. Hemen köşemde.
Başka bir daha var.
Ozan abi tuttum.
Sit tight.
Ayak sesi. Sağım.
Tango down.
Gördüm.
Wipe.
Eline sağlık.
Bombalar önemli.
Başka bir ayak sesi, evet.
Aa,
Evet evet evet. Diyorum ne oluyor?
Aha adam aldı abi elimizden.
Grenade out. We have you sighted. Good effect.
Çalmadım inşallah abi.
Çaldın da çalmak demez ona. AK-74'ü denedim.
Aha.
Yemedi abi.
Tamam abi. Çünkü bayağı şey uğraştım. UAV açayım mı abi direkt?
Yok yok. Aç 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 aç. Direkt görelim ya.
Açtım.
Hatta şu parayla bir tane daha.
Arkamız var. Hangi para?
adamı gördüm. İniyor.
Bekliyorum açmasını. Bir daha atladım.
Aldım üstümde UAV.
Understood.
Loadout atamıyorum daha.
Abi şura şurası şura şura.
Eyes on shooter. Setting waypoint.
Mavi direkt.
Geldim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Yukarıdan oynayacaklar tekrardan. Ya da aşağıdan.
Kırık. Döndüm abi ama vuramadım. Kırdım sadece. Ozan abi ben de Karakol'a geliyorum Osmanlı'ya. Bir şey olursa artık. Senin mayınına ben.
Alanınızı yalnız çıkmamız lazım.
Biri bana vurdu ama.
Adam arkandan geliyor. Adam arkandan geliyor.
Setting waypoint.
Nerede arkamda? Ah, çağın arkasındaymış.
Gördüm gördüm gördüm. Tamam abi.
İşaretledim, tam mark attım. Tamam.
Tamam. Zırh kırık onu.
Yes.
Abi oradan çıkmanız lazım hızlıca.
Tamam. Çıktım. Bu AK-74 olmamış.
<laughs>
Üzüyor. Çok üzüyor.
Duymuyorum ki abi.
I'm your pilot.
Adam evin içinde.
Görevimiz tehlike oynuyoruz sanki. Solu.
Burada diğeri kaçmaya çalışıyordu. Ezdim. <laughs>
Of, Wipe'a bak ya.
Hop bir yerden yedim, göremedim.
Nerede?
Şurası mı? Evet, mavi.
Waypoint marked. Move.
Ben de gelen olursa atarım yakına.
I'm your pilot.
Eren'cim.
Abi geldim.
Şuralar.
Waypoint marked. Move.
Evet, kulübenin yanı.
Gör.
Kulübenin yanı.
Selam. Şu an aklımı alma.
Kulübenin üstü.
Receiving hostile fire.
Ha, bu adam buradan.
Our team's in the
<laughs> Çan çan.
Oynadığım yerde adamlar var. Evet. Sağlı sollu her yerden yiyorum şu anda.
<clears throat> Oh.
Çatı.
Baba.
Çatı da var. Aynen.
Solumuzdan diyorsunuz.
RPG
Karşıya düşürdüm ben. Oraya düşürdüm. Turuncuyu.
Aldım markamı.
yemedi kimse Semtex. Saldırdı.
Check your target.
Flash'ıyım, flash'ıyım. Rastgele tarıyorum.
Şahin gel kırık. İçerideki kırık.
Wasted them.
Bekle.
Bekliyorum.
We must complete mission.
Hı? Duyamadım.
Hiç R yok o zaman abi dedim. <laughs>
Abi şunun çatısı var ya, RPG attı bizim arabaya.
Munition açtım ya, bomba tazeleyeyim.
Ha gördüm gördüm gördüm.
Targeting me.
Aşağıdan oynasa bunlara.
Hı hı.
Ben dümdüz oynuyorum.
Oha. Abi DMR'la
Biri açıkta.
Burada önümde bitirmesin lütfen.
Bir kişi daha olması lazım.
Geri geri kaçıyorum sıkmak için.
Saldırdı.
<laughs> Abi.
Abi evin içi.
I'm good.
Şarjördeyim.
Bekliyorum abi ben.
Oynadım.
Hiç içeride.
Karbonu yiyorduk az daha.
Abi bence öleceksiniz şeye giderken, markete giderken.
Vallahi. Ya bir şey olmaz. Ölmediğimiz şey mi? <laughs>
Önümde adam. Önümde.
Kanka soldan sniper bakıyor. Soldan sniper.
Abi biliyorum da. Cover aldım abi buraya. Bir tanesi buraya girdi.
Ozan abi. Şu dağın şurasında
Soldan sniper bak.
Make for target location.
yeşil tarafında.
Pencerede. Selfie harcıyorum.
Harcama, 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 harcama. Sürekli hazır tut.
Dead Silence'ım var. Çok hızlı koşuyorum. Harcama için.
Let's head for the safe zone.
Lazım olacak bize. Bir UAV açar aldım oradan. Bir de bize.
Aldım abi. Bu iyi olmadı. Açtım. Biri beni deniyor.
Şurası. Mavinin orası.
Waypoint mark. Cancel that.
Down, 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 down. Sağında var. İşaretledim.
Bir tane daha attı.
Bir daha downladım orayı.
Tamam.
Zırhını yedim.
Kırık. Down o da.
Bir kişi kaldı, bir kişi kaldı. Bitirdik orayı. Bir daha down.
Ya bir şey söyleyeceğim. Neden çalıyorsunuz?
<laughs>
Canım çıktı orada. <laughs> Bu nasıl çalmak Allah aşkına. <laughs> Down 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 diyorum. 50 kere adamlar kaldırıyor kendini. Nasıl çalmak bu şu an? <laughs> Ama bu AK74 bu abi yakında çöp, uzakta çok güzel çalıyor biliyor musun? Bir şeyleri yanlış yapmışım ben bu silahta.
Ben hiçbir şey çalmadım abi. Hakkım olanı aldım.
<laughs> Evet, yine kile az bir video oldu ama silahı tamamen yanlış ayarladığımdan kaynaklı arkadaşlar. Neyse bakalım. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.